Gayet de güzel olmuş. <laughs> Okey. Şimdi arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Yemek yemeye. Bu yüzden altımdaki bu eşofmanı çıkarıp sabah giydiğim pantolonu giyeceğim. Arkadaşlar çıkmak ister misiniz?
Annem.
Tamam dur ya, yemeğimi çekiyorum.
Annem.
<laughs> Tamam, sizi çekiyorum.
Video değil mi?
<laughs> Evet, yiyebilirsin de korkma Ebrar.
Çok sıcak ama.
Bulamadım. <laughs> Buldum. Şu an trafiğin içinde eve çıkmaya çalışıyorum. Bu arada ışık beyaz, gökyüzü beyaz, çok fazla bulut var ama bayağı net gösteriyor bence böyle. Kamerayı koyacak bir yer arıyorum ama bulamıyorum. Kolumla tutmak çok zor, çok ağır bir kamera. Evet. Tutamıyorum bile. Tada! Günün ikinci matchası.
Merhaba.
Abone olun de.
Abone olun.
Başka ne yapacaklar biliyor musun?
Videoyu beğenin.
Bir de yorum yap.
Yorum yapın. Ama videomuz ne olacak ki?
Seni ısırdığım yerler mi? Orada değil, <laughs> orada değil. Burada kamera. Bak burası. Kaldır kafanı.
Ne?
Bu kadar. Şu an 14.57 saat. Kendime kahvaltı sonrası matcha yaptım. Ve dizi <laughs> izliyorum. Matcham bitince de hazırlanıp spora gideceğim. Tada! Renkleri biraz kötü şu an ama. Kalp yapmaya çalıştım. Olmadı yine. <laughs> 15.40 olmuş.
Guilty. <laughs> Biraz daha kendimi ortalayayım. Ve saçlarım iki yandan örgülü. Aslında geceden <laughs> beri örgülüler. Sadece buralarına toka tutturdum. Çünkü perçemlerim çıkıyor örgülerin arasından. Hava 23 derece ve evde oturduğum gün hava 23 dereceyken dışarı çıktığım gün, yani dün hava 12 derece falandı. Mükemmel.
Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing.
I ain't got no service in the club, you say. What did you say? Are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Matcha yaptım yine. Sürekli matcha yapıyorum, evet. <laughs> Ama suyunu az koydum karıştırırken matcha'yı ve sütü çok olduğu için böyle çok açık bir yeşil oldu. Ama bu kadar şey değil yani, tadı var en azından. Sadece sütü fazla. Hatta neredeyse tamamen sütle yaptığım gibi bir şey oldu. Bir de <laughs> annem bisküvili pasta yaptı. Ondan keseceğim ve onu yiyeceğim. Ondan sonra da You'nun son sezonunu bitirmeyi umuyorum artık bugün. Yeter. Öyle. <laughs> Parmağımı da batırdım. Şu an öyle çekim yöntemleri deniyorum ki görseniz. Hatta telefonumla çekeyim bunu. Nasıl çektiğimi burayı. Bildiğiniz direkt standin üzerine koydum kamerayı. Şöyle bir dakika. Bayağı bence komik duruyor bunun üstünde olması burada. Korkuyorum dokunmaya düşecek diye. Rujum bozulacak. Şu an 26 Nisan Cumartesi 13:25 geçiyor. Ay, 13:25 mi? Saat 13:25 yani 1'i 25 geçiyor. Çok mu parlak bu arada ben? Çok mu parlıyorum? Güneşten. Annemle beraber pazara gideceğiz. Sebze meyve alacağız. Özellikle de kırmızı meyveler almak istiyorum. Ya da işte çilek, böğürtlen gibi şeyler istiyorum aşırı.
Şurada geçmeyen sivilcemsi bir yaram var. Süt çırpma aleti arıyorum ama bulamıyorum şu an. Başka nerede olabilir hiçbir fikrim yok. Ama aramaya devam edeceğim. Guys. <laughs> Okay. Şimdi gittim ve alışveriş merkezinden bir süt çırpıcı aldım. Çünkü bahsettim mi bilmiyorum ama evdekinin hem devresi bozuktu hem de paslanmıştı ve pastan zehirlenmek istemediğim için <laughs> yenisini aldım. Rossmann'dan bu Kiwi'ninki. Bir de Rossmann'ın kendi markasınınki vardı ama bir tık daha pahalıydı ve aynı zamanda pilliydi, bu şarjlı. Babamla konuştuğumuzda dedi ki piller de pahalı olduğu için şarjlı olan çok daha mantıklı ve hani ya bozulursa da bir tane daha alırsın en azından. Aradaki fark çünkü neredeyse bunun fiyatı kadar. Bu yüzden böyle bir seçim yaptım. Çok tatlı değil mi gülen yüz çizmeleri falan? <laughs> Açalım bakalım. Bir de böyle jelibon göndermişler. En sevdiğim ananaslı ama limonluya da ben okeyim fazlasıyla. Bugüne kadar yaptığım galiba en böyle pofuduk matcha'yı yaptım. Yeni süt köpürtme aletimle. <laughs> Sütü çok sıcak olduğu için elim yandı. Yüzümde sivilce bandıyla geziyordum sabahtan beri ve çıkarttıktan sonra böyle kırmızı kaldı suratım. Pudrayla kapatırım oraya dışarı çıkarken. Çok uzun zamandır cildim asla böyle kötü olmamıştı. Biraz üzüyor bu beni. <laughs> Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Tamam. Of, güneşten o kadar şey oluyor ki. Gölge.
Ha, bu tarafa gelip çekebilirsin kanka.
Dur. Aldım bile artık, çok geç. Bozdum.
Olsun.
Tada! Tiramisu tadım testi. Üstüme döktüm.
Farklı bir tat var ama çözemedim.
Bu da Iced Berry Mocha. Yok, Iced Berry White Mocha. İçeceğin hakkındaki düşüncelerini paylaşmak ister misin?
İçeceğimden beklentim çok yüksekti. O yüzden biraz kendimi şu an kötü hissediyorum. Düz bana moka yollamışlar. İki shot espressolar, bitter çikolatalar falan vardı.
<laughs>
İçinde hepsi yalan.
Niye poz veriyorsun, videodayız. Dur. Senin yüzünü çekemiyormuş. <laughs> Yürü sen de.
Kaldık arkadaşlar.
<laughs>
Biz okula geç kalacağız arkadaşlar.
Ev kıyafetlerimi giydim anlayabileceğiniz üzere. Ve şu an saat 22.37. Yani 11'e 20 falan var. <laughs> 23 var. Bu kadardı benim videom. <laughs> Dizi izleyeceğim ve markette aldığım cipsi yiyeceğim. Ve biraz daha kola içeceğim. Çok sağlıksız olduğunu biliyorum ama hani <laughs> benim de hobim bu. Ben de bundan zevk alıyorum. Umarım videomu beğenmiş ve umarım eğlenmişsinizdir. Böyle biraz low key bir video oldu. <laughs> Çok fazla konuşmadığımı ve başınızı şişirmediğimi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi <laughs> çok seviyorum. Hoşçakalın.
What the dog doing?